Bir araç T kentinden S kentine sabit hızla saatte 80 km hızla gidip, 800 değil burası arkadaşlar, 80. 80 km hızla gidip 120 km hızla geri dönüyor. Bu aracın T'den S'ye gidiş dönüş süresi toplam 20 saat sürmüştür. Buna göre TS arası kaç kilometredir? Hemen yoluma çizdim bakın. T'den S'ye gidiyoruz ve 80 kilometre ile gidip ben 120 kilometre ile döneceğim. Şöyle diyorum. 80 kilometre ile yolu tamamladığımda gittiğim süre T1. 120 kilometre ile dönüşü tamamladığımda döndüğüm süre T2 olsun. Ve aynı yolu gittiğime göre şunu söyleyebilir miyim? 1. X eşittir V çarpı T olduğunu biliyoruz değil mi? Yol eşittir hız çarpı zaman yazalım. Yol eşittir hız çarpı zaman. O zaman gidiş yolunu yazalım. X eşittir 80 çarpı T1. Aynı şekilde dönüş yolunu da yazsam ne olacak arkadaşlar? X eşittir 120 çarpı T2. Ben diyorum ki bu iki denklemi birbirine eşitleyeyim. Yani 80 çarpı T1 eşittir 120 çarpı T2 olsun. Sıfırlar birbirini götürdü. 8'i 4'e böldüm 2. 12'yi 4'e böldüm 3. Şu şekilde bir denklem buldum. 2T1 eşittir 3T2. Bakın şimdi T1'e 3K dersem T2'nin 2K olduğunu biliyorum. Zaten gidiş dönüş süresi dediği 20 saat. T1 ile T2'nin toplamıdır. Yani şunu yazabilirim. 3K ile 2K'nın toplamı eşittir 20'dir. Bu da eşittir 5K'yadır. Her tarafı 5'e böldüğümde K'yı ben 4 buldum. O zaman diyorum ki T1 3K'ydı. Yani 3 çarpı 4'ten 12 saattir. T2 neydi arkadaşlar? 2K idi. 2 çarpı 4'ten 8 saattir. Birinci denklemden ya da ikinci denklemden gidilen yolu bulabiliriz. Mesela buradan bulsak 80 çarpı 12'den 960. Buradan bulsak 120 çarpı 8'den 960. Gidilen yol 960 kilometredir. Sorumun doğru cevabı B şıkkında karşıma çıkmıştır arkadaşlar.